Sayın izleyiciler, Adana Aladağ ilçesinde Köprücük köyümüz tüm şehir yasasıyla Köprücük Mahallesi'ne dönüştü. 30 Mart 2014 günü yapılan mahalle idareleri seçimlerinde Köprücük Mahallesi'nde ilk olarak muhtar seçilen ve tarihteki yerini alan Mustafa Yetim ile Adana merkezde röportaj yapacağız. Dün köylerine gitmek istediğimizde köy yolu çok bozuk olduğundan yoldan geri döndük, değil mi efendim?
Evet.
Evet. Evet muhtarım, öncelikle bu yol sorununu dile getirmek istiyorum gazeteci olarak.
Evet, öncelikle bozuk. Deremiz kışın sel geliyor, geçemiyoruz. Vatandaşlar suyun içine ayakkabısını çıkarıyor, minibüs suyun içinde kalıyor, ite ite çıkarıyoruz. Resimleri de var.
Evet, onu da yayınlayacağız.
Evet.
Gördüm sayın izleyiciler.
Yani
Vatandaşlar yani dizlerine kadar çamurun içerisinde köy minibüsünü iterken resim çekmiş arkadaşlar. Kendilerine de ben teşekkür ediyorum. Çünkü yani biz vatandaşlarımıza söylesek de görmeden inanılması güç. O yolu da ben dün çektim. Orada o otobüsleri, yani öğrenci servisleri gidiyor, can taşıyor. Aşağısı uçurum. Değil mi efendim?
evet, evet.
Yani çok tehlikeli bir yol. Bu yolun mutlaka düzeltilmesini istiyoruz.
Evet, düzeltilmesini istiyoruz.
Değil mi? Evet. Evet.
Biz orada barajcıdan da çok rahatsızız. Barajcı harfiyetinin hepsini ırmağa döküyor, resimleri var, belgeleri var.
Irmağa mı döküyorlar?
Evet, bizim mahallemizi, belgeli her şey.
Evet.
Bizim Urganazı mahallemizi komple kamulaştırıyoruz dediler, bilmem ne yaptılar. Hepsi böyle gitti.
Kamulaştırılmadı mı efendim?
Kamulaştırdılar. Hep ölü üzerine olduğundan paralarını da alamadılar. Oradan bir yol açtırdım ben. Oradan bir yol açtırdım.
Evet.
Bir tane arkadaşımız tarla sahibi yol vermedi. Şimdi oradan taksiler hiç çıkamıyor. Orayı değiştirmemiz gerekiyor. Kozan bağlantımız. Eğer orada değişirse, o yolumuza altyapı olur, o yolumuz genişlerse 30 Mart'tan önce yaptırdım. İkinci dönem muhtarlığım.
Evet.
Yaptırdım. O yol genişlerse kışın biz çok rahatlarız yani. O yola bir çağıl dökülürse bereket enerjiye indiğimiz zaman 40 dakikada Kozan'dayız. Ama şimdi 40 dakikada değil 2 saatte gelemiyoruz. Yani o bozuk bozuk yeri gelemiyoruz.
2 saat, doğru söylüyor arkadaşım. 2 saatte ulaşmak imkansız yani. 2 saatte ulaşılmaz sayın izleyiciler. Muhtar arkadaşımıza katılıyorum. Yani ben o yola giderken bildiğim bütün duaları okudum. Yol o kadar bozuk. Muhtar arkadaşımız da zaten resimlemiş. Onları yayınlayacağız. Efendim, siz köyünüzün, daha doğrusu mahalleye dönüştü köy, Kozan'a bağlanmasını istiyor musunuz?
Kozan'a bağlanmasını çok istiyorum ben.
Evet. Kaç kilometre, kaç kilometre efendim Kozan'a?
Köylüm de istiyor. 51 kilometre benim mahallemden Kozan, Aladağ 38 kilometre.
Kozan'a. 38 kilometre ama yolu çok bozuk.
Aladağ'dan Kozan'a önce geliyoruz.
Evet.
Eğer orada bir 7 kilometre yer var, 4 kilometresini açtırdım ben.
Evet.
O yol genişte bir çağa dökülürse Aladağ'a biz 2-2,5 saatte gidiyoruz. Kozan'a Allah izin verirse bir saatte gideriz 51 kilometre yol.
Evet. Evet sayın izleyiciler, bu arkadaşımız da biz özellikle röportaj yapmamızın nedeni Aladağ merkezdeydim. Aracımın üzerinde basın yazıyor. Arkadaşlar bizi görünce dedi lütfen bizim köye de gider misiniz? Ulaşımımız hiç yok dediler. Yani kış aylarında araçları itiyoruz, araçlar çıkmıyor.
Evet.
Çıkmadığını belirttiler. O nedenle biz de işte köyünüze gelmek istedik ama biz de gelemedik. Yol yağmurdan dolayı çok bozulmuştu.
Evet. Kış ayında dozerle kar açıldığı belgeleri var, resimleri var. Onları yayınlayabiliriz. Ne kadar kar yağdığı, ne oldu?
Evet. Evet.
Ben TEDAŞ'a çok dilekçe verdim. Dedim efendim bizim kışın elektriğimiz kesiliyor. Kozan'dan istiyoruz. Kozan'dan da bir türlü bağlanmadı. Öbür Işıkkaya köyünden bizim köyümüze TEDAŞ'a gittim. 3,5 kilometre bir hat çekilecek.
Evet.
Eğer bu hat çekilirse kışın bizim elektriğimiz dahi kesilmez. Ben kesileceğine inanmıyorum yani oradan olursa.
Evet.
Onu bile yaptıramadık yani.
Evet. Evet sayın izleyiciler, yani bir de orada köy halkına şunu söyledim. Dedi kaçıncı dönem muhtar seçtiniz? Dedi ikinci dönem. Ya dedim birinci dönem ne hizmet yaptı dedim. Hizmet tekrar seçtiniz dedim. Ne yapsın istiyor vermiyorlar dedi. Değil mi efendim?
Çok istedik. Ha ben güzel şey yaptım. Mengese sulama suyu yaptım.
Evet.
Darıçukur'un sulama suyunu boruya koyduk.
Evet.
Urgan Ağzı yolunu, Kozan bağlantısını 200 yıllık o 29 hanenin geçmişi var.
Evet.
Orada düvenle harman sürülüyordu. Orada hayvanlarla yite yite yükler köye çıkıyordu. O yolu açtırdım. En azından şimdi traktör gidebiliyor. En azından zorlandığımız zaman minibüsünden üstten aşağı inebiliyoruz. Ama orada bir 50 metre yeri var. Oraya bir viraj yapmadığımız sürece taksiler falan çıkamıyor. Muhtar orayı niye öyle yaptın diye hep suçu bana atıyor gelenler. Ben de tarla sahibine 2000 lira para verecek oldum. Adam ikna olmadı, edemedik. 20 metre yerinden geçemedik.
Biz buranın kamulaştırılmasını istiyoruz değil mi efendim?
Kamulaştır, ben evet var.
Belediyenin imkanı var bu konuda.
Ben başkana diyeceğim, mahkemeye de vereceğim. O yolu oradan almam gerekiyor benim.
Kamu yararına olduğu için sizin aleyhinize verirler yani bu yolu. Lehinize diyelim yani daha.
Evet, ben oranın kaç lira ediyorsa oradan giden yerin parasını vermeye de hazırım ben.
Evet. Evet değil mi efendim?
He.
Yani çünkü burada köylümüz faydalanacak. Daha doğrusu mahalle olduk artık.
Köylümüz faydalanacak. Evet, gelen bir misafirimiz, bir taksiyle gelen misafirimiz oradan çıkıp geldi miydi? Allah razı olsun muhtar, burayı iyi yapmışsın diyor. Ama orayı yapamamışsın diyor. Ben de vatandaştan dolayı yapamadım diye de söylüyorum.
Evet, evet sayın izleyiciler. Yani Aladağ'ın bütün köylerinde, birçok köyünde yol sorunu var. Ancak bu Köprücük mahallesinin yol sorunu diğerlerine göre daha fazla. Artı Kışlak da aynı. Kışlak mahallesinin yolu da çok bozuk. Yani orman yol açmış, öyle kalmış.
Şimdi şu zamana kadar hiçbir çalışma yapılmamış. Öyle ham yol duruyor. Araç birçok yerde gitmiyor. Çamur, dün de yağmur yağdığı için orada dönmek zorunda kaldık. Gidemedik. Biz Hüseyin Sözlü'den bu iki mahallenin yolunun mutlaka yapılmasını istiyoruz. Tüm şehir yasasıyla bütün mahalleler Adana Büyükşehir Belediyesi'ne bağlandı. Bu arkadaşların Köprücük Mahallesi'nin Kozan ile bağlantı yolunun mutlaka açılmasını istiyoruz. Değil mi efendim?
Evet, evet efendim.
Bu Aladağ bağlantı yolu çok bozuk olduğu için arkadaşlar 51 kilometrelik yolu 1 saatte alıyorlar. Ancak burada 36-38 kilometrelik yolu 2,5 saatte alamıyorlar. Almalar da imkansız sayın izleyiciler. Yol taşlı tarla gibi, çok virajlı, çok dar. Yağmur sularından dolayı hendekler oluşmuş değil mi efendim? Menfez atılacak birçok yer var.
Evet efendim, evet. Altyapısı olacak, şarampolu olacak bir yolun. Bizde onun hiçbiri yok.
Evet. Hiçbiri yok. Evet sayın.
İnşallah sen bir gün gelirsin, oralarda çekim yaparsın.
Abi yani yaz yağmur yağmadı bir gün gelsem o ancak gidebiliriz yani. Yol bozuk yani.
Olabilir.
Siz eğer hava yol biraz düzgün olduğu zaman belirtirseniz geliriz.
Yani bozuk tabii.
Yani dün oraya çıkmak için başka bir araç aldım. Kuvvetli bir araç. Ondan bile çıkamadık. Buradan markasını belirtmek istemiyoruz reklama girmesin diye. Ya bizim bu araç zaten çıkmaz yani.
Çıkması mümkün değil onun.
Evet. Taşlı tarla altını o aracın ben 7-8 belki 15 yerde vurdum aracın altını. Yani bir kartel gitse zaten yaptıramayız değil mi efendim?
Ben iki sefer, üç sefer benim transitim var, minibüs.
Evet.
Onunla köye gidip geldiğim zaman bir Kozan'a gidiyorum, tamire götürüyorum.
Evet.
Geçen bir tamire geleyim dedim, düğüncü vardı pazartesi. Hem dedim düğüncülere götüreyim benim akrabalarım.
Evet.
Akrabalarımı aldım. İki tane bir şoför olarak erkek ben varım, bir de arkadaşımız var.
Evet.
Hepsi bayan.
Evet.
10 tanesi bayan. Kozan'dan direkt Adana'ya geçeyim. Adana'da hem arabamı yaptırayım hem misafirlerimi bırakayım diye yola çıktım. Kozan Kop'un adamları bize saldırdı. Jandarmayı aradılar. Jandarma 4500 para cezası yazdı. 2 ay aracımı, evet 2 ay yol izin belgen yok diyor.
Size mi? Ne için?
Şimdi şöyle oldu. Ben arabamı aldım. Parasını ödeyemedim. 32 bin liraya aldım. 30 bin lira verdim. 2 bin lira borcum var. Devrini alamadım.
Evet.
Benim D4 belgem de var.
Evet.
Ama sattığım aracın üzerine olunca senin belgen falan yok dediler.
Anladım.
Jandarma da bastı cezayı.
4500 lira ceza mı yediniz?
4500 lira ceza yedim. 2 ayda aracım bağlandı. Şimdi bağlı Kozan'da park parası da vereceğim. Orada otoparka çektirdiler. Yani
Evet, en kısa sürede al, yoksa otopark parası senin arabanın komple parasını yer, sana söyleyeyim.
valla bilemem. 2 ay bağlı zaten. 2 ay orada yatacak.
Evet. Yani nereden baksan 2 ay bağlıysa Yani 1000 liraya yakın bir para ödersin.
Ödeyeceğiz. Başka çaremiz yok.
Evet. Yani şimdi siz şöyle, bunlar benim misafirim diyebilirdiniz.
Büyük şehir, büyük
Yolcu misafir değil mi efendim?
dedim, hepsini dedim. Dedim misafirim.
Evet. Artı siz muhtarsınız. Sizin yani güvenilir bir...
Evet ben muhtarım. Yani bir muhtarsın sen diyor adam. Sen niye götürüyorsun? Dedim jandarmaya, arkadaş ben muhtarım, benim misafirim, misafirimi götürüyorum. Yok dedi, sen ticari çalışıyorsun dedi, bastı cezayı.
Evet. Neyse muhtarım bu şeye girdi. Özele girdi. Ancak yine de biz burada çok yazılmış. Yani bir Türkiye'de asgari ücretin 890 lira olduğu yerde 4500 lira ceza yazılmasına yani gönlümüz razı gelmiyor. Niye? Bir de yani muhtar arkadaşlar maaşı 871 liraya yükseldi ancak SSK'nız yatırılmıyor değil mi efendim?
Yok, SSK yatıramadım.
Yatırılıyor mu SSK'nız?
Şimdi geldim. Bugün sıra çokmuş. 13 bin lira falan bir SSK borcum da var.
Evet. Onlar af geldi biliyorsun. Müracaat edeceksin.
Şimdi bakacağız. 11. ayın 30'una kadar bugün sordum. Günü varmış.
Evet.
Sıra çok. Sıra çok olunca geç kaldık. Geldim. İnşallah
Onları da yayınladım, az sonra göstereceğim size. Yani öyle havadan girmedi torba yasasına onlar. Çok mücadele ettim gazeteci olarak, basın olarak.
çocuk evet. Şimdi benim çocuk kontrolü vardı. Onu köye götürmem lazım.
Oldu muhtarım. İkinci kısma geçelim. Evet sayın izleyiciler, muhtarımızın sorunları konuşmakla bitecek gibi değil. Röportajımıza kaldığımız yerden ikinci kısımda devam edeceğiz.